Yine de çiğnetemem kimseye gururumu. İstenmediğim yerden sessizce terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu, mahzun bir derviş gibi boyun büker giderim.
Gittiğine üzülme. Elbet vardır bunun bir hikmeti. Belki de Allah daha kötü şeylerin olmasını engelledi. Hem geleceğinin daha iyi olmayacağını nereden bilebilirsin? Neden boş yere üzülüyorsun ki? Sen değil miydin Allah'tan hep hayırlısını isteyen? Görmüyor musun? Uzaklaştırdı işte hayırsızları senden. Unutma, Allah bazen bazı insanların gerçek yüzlerini sana göstermek için canının yanmasına izin verir. Her şeyi daha iyi anlayabilmen için acı çektirip gözyaşı döktürür. Hatta sahte ya da çıkarcı insanlardan kurtulabilmen için sana zor günler yaşatır. Ama bil ki bunların hepsi gerçekleri görebilmen içindir. İsyan etme, şükret. Eğer Allah tarafından seviliyor olmasaydın bu gerçeklerin hiçbir zaman farkına varamayabilirdin. Kandırılmaya ve kullanılmaya devam edilerek çok büyük bedeller ödeyebilirdin. Üzülme. Seni kötü insanlardan uzaklaştıran Allah seni güzel insanlara da yaklaştıracaktır. Sana gerçekleri görme fırsatı veren Allah sana gerçekçi bir hayatla yaşatacaktır.
Aslında kimsenin seni sevdiği de yok, önemsediği de yok, gülümsettiği de yok. Sadece sen seviyorsun diye dünya toz pembe geliyor. Bir süre sonra gerçekleri öğrenince de yıkılıyorsun. Hepsi bu.